Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, Sorular ve Çözümler programına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz çocuğumuzun uyuşturucu madde kullanıp kullanmadığını nasıl anlarız? Öncelikle fiziksel belirtilere bakmak gerekir. Bu belirtiler: gözlerinde kızarıklık var mı? Göz bebeklerinde büyüme var mı? Uyku problemi yaşıyor mu? Az uyuma ya da hiç uyuyamama? Kusma ve iştahsızlık yaşıyor mu? Son zamanlarda sık sık burun kanaması yaşıyor mu? Ani kilo kaybı var mı? Epilepsiye bağlı olmayan kasılma nöbetleri geçiriyor mu? Fiziksel görünümünde bir değişiklik var mı? Kişisel bakımını ihmal ediyor mu? Hareketlerinde önemli bir koordinasyon bozukluğu dikkatinizi çekiyor mu? Vücudunun herhangi bir yerinde nasıl olduğunu hatırlayamadığı bir yara, burkulma, ağrı gibi şeyler var mı? Vücudunda ve ellerinde gereksiz titremeler oluyor mu? Tutarsız ve geveleyerek konuşmaya başladı mı? Sinirli mi? Agresif mi? Bitkinlik ve dalgınlık hali yaşıyor mu? Davranışsal belirtilerinde ise son zamanlarda okulda arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle sorunlar yaşıyor mu? Okula ve derslerine olan ilgisi azaldı mı? Derslerinde puanlarında bir düşme var mı? Dikkatinde azalma, performans kaybı var mı? Okul dışında daha önceden katılmış olduğu aktivitelere katılmak istememe durumu var mı? Son zamanlarda harçlığının yetmediğini söyleyip sık sık para istemesi veya paramı kaybettim demesi oluyor mu? Evden değerli bir eşyanız kayboldu mu? Arkadaşlarından para istemesi, borç alması gibi bir durum söz konusu mu? Son zamanlarda kendini dış dünyadan izole ettiği, içe kapandığı oluyor mu? Alkol ve uyuşturucu ile ilgili filmlere, müziklere ilgi duyuyor mu? En ufak bir tartışmanızda dahi kapıları çarpıp çıkma, agresif hareket etme, göz teması kurmamaya çalışarak konuşma gibi tavırları oluyor mu? Daha önce birlikte beraber olduğu arkadaşlarında ve grubunda değişme, daha önce gitmiş olduğu mekanlarda bir değişme durumu var mı? Son zamanlarda göz damlası, gözyaşı sıvısı kullanma gibi bir durumu var mı? Suç işleme davranışıyla karşılaştınız mı? Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, uyuşturucu kullanımının bir diğer etkisi de psikolojiktir. Çocuğunuzda aniden ortaya çıkan ve açıklayamadığınız bir değişiklik var mı? Duygu durumunda ani değişiklikler, gülme, sebepsiz yere ağlama, sinirlenme, asabiyet var mı? Beklenmedik bir şekilde zaman zaman ortaya çıkan aşırı bir hareketlilik durumu söz konusu mu? Genel bir motivasyon eksikliği, odaklanma güçlüğü, dalgınlık, uyuşukluk gözlüyor musunuz? Herhangi bir sebep olmaksızın gerginleştiği, korku duyduğu, içe kapandığı durumlar oluyor mu? Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, biraz önce saymış olduğumuz belirtiler genel olarak uyuşturucu kullanan insanlarda görülen belirtilerdir. Fakat çocuğumuzun dönemsel bir depresyon, bunalım veya uyuşturucu dışında bir etken nedeniyle bu davranışları gösterip göstermediğinin iyi analiz edilmesi gerekmektedir.
Bu da çocuğumuzu tanımakla ve iyi bir gözlemle sağlanabilir. Bu özelliklerin bir veya birkaçını gösteriyor diye çocuğumuza uyuşturucu kullanıyorsun, uyuşturucu bağımlısın damgası vurmak kendi aile içi ilişkilerimize zarar verecektir. Çocuğumuzla aramızda olan ilişkiyi sarsacak, aramızdaki güven duygusunu ortadan kaldıracaktır. Yaşanan bu durum çocuğumuzu uyuşturucu madde kullanımına dahi itebilir. O yüzden ailelerin çok dikkatli davranması gerekmektedir. Yozlaşmanın devlet eli ile bu kadar yaygınlaştırıldığı ülkemizde çözüm nedir? Çözüm, konuya bireysel olarak bakmayıp benim çocuğum kurtulsun demeyen, halk ile kurtuluşu hedefleyen bir pratik sergileyebilmektedir. Bencillik, bireycilik bizleri daha fazla yozlaştırır. Eğer çürüme ve yozlaşma toplumun geneline yayılmışsa tek başına kurtuluş mümkün değildir. Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, uyuşturucuyla savaşımızda halk meclislerinde ve uyuşturucuyla savaş komitelerinde birleşelim. Sevgili izleyicilerimiz, bu haftaki Sorular ve Çözümler programının burada sonuna geldik. Haftaya yeni programlar ve konularla görüşmek dileğiyle hoşça kalın.